İyi pazarlar. Kadıköy maratonunda koşmam aslında bugün haber oldu da ben yıllardır Kadıköy maratonuna gelip koşuyorum. Antalya maratonunda koşuyorum. İstanbul'da Ekim ayında Avrasya maratonunda koşuyorum. Genel başkan olduktan sonra bir tanesi tam genel başkan seçildiğimiz kurultay gününe denk gelmişti. Bir de geçen Avrasya koşusu sırasında ayağım kırılmıştı, yeni iyileşiyordu. Şimdi tekrar koşuya dönüyoruz. Tabii önemli olan burada herkesle beraber özellikle gençlere hem bu birlikte spor yapabilme hem de kenti birlikte paylaşabilme imkanını tanıyan böyle organizasyonlara destek vermek, bunları görünür kılmak. Tabii bugün Ekrem Başkan olsaydı ya açılışı o yapacaktı ya birlikte koşacaktık. Bugün Ekrem Başkanımızın da yanımızda olduğunu kabul ederek bütün Kadıköylülerle birlikte, genç belediye başkanımızla, il başkanımızla birlikte koşacağız. Göğüs numaramız 1923. Bundan sonra zaten hep şunu söylüyoruz. Nereye çağrılırsak oraya gitmemiz lazım. Hep birlikte sesimizi yükseltmemiz lazım. Bugün de Kadıköy Maratonu'na çağrıldık Kadıköylülerle birlikte. Bu keyifli kentin keyfini kaçırdılar. Biz onlara inat bu şehirde hep birlikte yaşamaya, hep birlikte direnmeye, hep birlikte mücadele etmeye, bu şehrin seçilmiş belediye başkanını bir şekilde bu esaretten kurtarmaya, daha sonra da Türkiye'yi hep birlikte kurtarmaya kararlıyız.
Kaç kilometre koşacaksınız?
Ben bugün 10 kilometre koşacağım çünkü saat 10'dan itibaren Sosyalist Enternasyonel'in toplantısı var, ona başkanlık edeceğim. Ama bir dahakine 21 kilometre, burası yarım maraton zaten, 21 kilometre koşuluyor. Halk koşusu 10 kilometre, halk koşusunda koşacağım bugün.
Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz. Merhaba arkadaşlar. Kadıköy'deyiz. Kadıköy Belediye Başkanımız Mesut Kösedağ'ın daveti üzerine daha önce defalarca koşucusu olduğum bu maratonda biraz önce 21 kilometre için startı verdik. Şimdi de 10 kilometrelik koşuyu hep birlikte yapacağız. Özellikle Kartalkaya yangınında yakınlarını kaybedenlerin acılarını ve davalarının takibini Türkiye'ye duyurmak için buradalar. Onlara destek için buradayız. Bugün burada 10 kilometre maraton koşacağız. Ardından 3 günlük Sosyalist Enternasyonel toplantımızın saat 2'de kapanış konuşmasını yapacağız. Ardından da akşamüstü saat 5'te Bursa mitingindeyiz. Her hafta olduğu gibi bu hafta sonu mitingini İstanbul'a yakın Bursa'mızda yaptık. Hafta sonu mitinglerine, çarşamba mitinglerine Ekrem Başkanı ve arkadaşlarımızı unutturmamaya, onların haklı mücadelesini dile getirmeye devam ediyoruz. Bugünkü koşuyu da İstanbul İl Başkanımız, Kadıköy İlçe Başkanımız, bütün örgütümüzden ve bütün belediye başkanlarımızdan birlikte Ekrem İmamoğlu ve içeride tutsak bulunan bütün arkadaşlarımızın özgürlüğü için koşuyoruz. Dün, evveli gün birileri Ekrem Başkan'ın posterlerinin asılmasını yasaklamışlardı. Biz de bunun hukuken zaten yalan yanlış bir şey olduğunu ifade etmiştik. Çünkü Ekrem Başkan seçilmiş belediye başkanı, sadece iddia var, iddianame bile yok. Ve suçu ispatlanmadan suçlu muamelesi yapıp resmini asamazsın, afiş asamazsın dediler. Dün 4 milletvekili arkadaşımız bütün İstanbullular adına o afişi İstanbul'un en sembol mekanına, 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'ne, Asya ile Avrupa'yı ilk birleştiren köprünün üzerine astı. Şimdi niye astınız diyorlarmış. Şampiyon olan asmıyor mu? Şampiyon olan asıyor. 31 Mart seçimlerinin şampiyonu Ekrem İmamoğlu İstanbul'da. Şampiyonun resmini astık. Hiç hasetlenmesinler. Sürprizlerimiz devam edecek. Mücadelemiz sürecek. Yüksek enerjiyle, yaratıcı fikirlerle, şok edici etkilerle enselerindeyiz. Ekrem Başkan'ı bırakana kadar, İstanbul'un iradesine saygı duyana kadar onlara huzur yok. Bize durmak yok ama onlara da huzur yok.
Efendim, bayrak mevzusunda adli işlemle ilgili ne söylemek istersiniz?
Cürmü kadar yer yakar. Ne yapacak adli işlem? Yapsın adli işlem. Beklesin bakalım daha nerelere asacağız. Ekrem Başkan her yerde.
Teşekkürler.